Merhaba arkadaşlar. Bugün e, motif için değil, e, bu motifi sadece kenarına lastik yapmak için kullanma, kullanacağım. E, tekli sıra lastik tığla nasıl yapılır, onun üzerine, onunla ilgili bir video çekmek istedim. Şimdi burada beyazla bitirilmiş. Rengin şu an çok önemi yok. Daha görsel olsun diye aynı renk beyaz şu an elimde yoktu. Şunu deneyeceğim o yüzden. E, kamerada daha iyi görünmesi için beyazı tercih ettim. Şimdi normal diyelim ki süveter yaptınız. E, süveterinizin e, kenarlarına ya da yaka kısmına ya da alt kısmına, her neresine yapmayı düşünüyorsanız buna lastik yapmak istiyorsunuz. Ve genellikle hani süveterin beden kısmı biraz daha geniş olacağı için lastik kısmı biraz daha toplayıcı olma özelliği de gösteriyor ya. O yüzden ben şimdi size direkt buna hiç e, tekli trabzan yapmadan e, lastik yapma aşamasını, bir tekli lastik yapımını göstereceğim. Sonra da çiftli lastik yapımını göstereceğim. Şöyle diyeyim. Mesela şuradan başlıyorum arkadaşlar. İpimi buraya sabitliyorum. İki zincir çekiyorum. İpimi de böyle biraz arka tarafa alayım. Şimdi burası ilki. Nasıl ki şişlerle ördüğümüzde tek tek ve düz olarak ilerleyerek yapıyoruz ya şeyimizi, lastiğimizi. Aynı burada da arkadan ve önden alarak ilerleyeceğiz. Şu an ilk trabzanımı yaptım. Şimdi bunu ters olduğunu düşünüyorum. Şuradaki, şuradakinin e, trabzanın içerisinden önden batıyorum. Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Şimdi yine tığ üstü alıyorum. Bu sefer arkadaşlar şuradakine yine batacağım ama böyle önden değil. Bu sefer ne yapıyorum? Arkadan batıyorum. Şöyle tutarsanız daha rahat da yapabilirsiniz. Arkadan batıyorum ve yine bir tekli trabzan yapıyorum. Bakın, biri önden daha kabartılı duruyor. Biri arkadan. Şimdi yine geliyorum. Yine tığ üstü alıyorum. Yine şuraya bakın önden giriyorum. Tepelerine batmıyoruz arkadaşlar. Bel kısmından kavruyoruz. Buradan bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Şu an benim bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olmak üzere bakın ikişer tane oldu. Yine alıyorum. Eğer şurayı bakın şimdi düzümü yaptım ben. Şimdi burada batabileceğim bir yer yok. Eğer buraya batarsam bu ters olarak kabul edilebilir. Ters olarak şöyle bir batın isterseniz. Böyle de yapabilirsiniz. Bakın bunu ters sayarsınız. Şimdi yine gelirsiniz. Şuradakine düz olarak bir tane daha yaptınız.
İkinci sırada asıl ne demek istediğim daha belirgin olacak. O yüzden şu an ilerliyorum. Bakın şimdi yine alttan arkadan alıyorum. Yine belden kavruyorum. Şu şekilde tutarak ilk yaparken zorlanacaksınız arkadaşlar. Bunu kabul ediyorum. Ama eliniz biraz alışınca inanın o kadar zor değil. Şimdi bir ters daha yaptım. Şimdi geliyorum yine bel kısmından kavruyorum. Bu sefer önden alıyorum. Bakın şu şekilde. Daha e, dar olmasını istiyorsanız lastiğin, daha dar olmasını istiyorsanız şuraya batmıştım ya şu boşluğa. Onu hiç batmayabilirsiniz arkadaşlar. Yani şimdi burada düzdü ya. Burada ikinci şurada gelecek olanı direkt tersten alırsınız. Hemen tamamlarsınız. Bunu ters kabul edersiniz. Yanındakine düz alırsınız. Bu şekilde. Daha toplu olmasını istiyorsanız bazen motifler çok büyük oluyor. Lastik kısmının iyice toplayıcı olması istenilebiliyor. O zaman burada artırmazsınız. Ama diyorsanız ki yok benim beden kısmıyla lastik kısmı da hemen hemen aynı olsun derseniz şu ara yere bir tane daha batarsınız. Sıradaki hangisi ise ona sayarsınız. Düz, düze sıra gelmişse düz, terse gelmişse ters. Şimdi tekrar alıyorum. Hemen şuradan bakın. Bunu ben hemen şöyle ilerleteyim bakın hızlıca. İkinci sırayı yapınca daha kolay olduğunu göstermek için diyorum. Gerçekten ikinci sırada çok rahatlıyorsunuz. Hele üçte dörtte bayağı bir rahatlamış oluyor. Bunu farklı şekillerde yapmak da mümkün. Mesela içindeki renklerden bir sonraki sıraları yaptığınızda o da çok güzel bir, böyle farklı bir görsellik katıyor. Onu da tavsiye ederim. Onu da denemiştim ama şu an yanımda var mı? Ben ördüklerimi bir taraftan da satıyorum arkadaşlar. O yüzden elimde kalmayabiliyor. Şimdi bu tersti. Şimdi bir tane de şu boşluğa batıyorum ve düz olduğunu kabul ediyorum. Şimdi üç zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Arka tarafını çevirdim. Şimdi ön taraf bizimle ilgili, şu an ön tarafı önemsemiyoruz. Şu an önüme ne geldi? Şurada bir bakın, bu kabartılı olanlar düzler. Düz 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 diye gitmiş. Şu an nerede sıra? Terste. O zaman benim bu çektiğim üç zinciri ters kabul ediyorum. Şimdi tığ üstü alıyorum. Şu önümdekinin bel kısmından batıyorum ve burada bir düz yapıyorum. Tekrar tığ üstü alıyorum. Bu sefer arkaya. Şöyle hemen boşluklardan geçiriyorum ve batıyorum. Şimdi inanın hiç zorlamıyor. Kolayca geçecek. Tekrar düz yapıyorum. Tekrar ters yapıyorum. Hiçbir zorlayıcılığı yok ve görsellik olarak da gerçekten güzel oluyor.
Bunu şöyle hızlı hızlandırayım bakın. Ters düz olarak ilerliyorum arkadaşlar. Ben şimdi bunu size ne olarak gösterdim? Direkt e, hemen motifin üstüne kurdum bunu bakın. Direkt devamıymış gibi görünüyor. Bir de bunu farklı şekilde nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şuraların her birinin üzerine normal trabzan batıp sonradan bunu kurma şeklinde oluyor. Bir de öyle yapılanı da var. Daha doğrusu genelde öyle yapıyorlar. Bunu belki de ben böyle yapmışımdır. Yani başka başkalarında pek görmedim, bilmiyorum. Ben böyle kurmayı tercih ettim. Böyle de hoşuma gitti. Şöyle sona geliyorum bakın. Bir sıra daha başlangıcını göstereceğim ki ne kadar hızlı şekil aldığını gösterme açısından. Sonuncusunu da yapıyorum. üç zincirimi çektim. Yine ters çeviriyorum arkadaşlar. Bakın lastik ne kadar şekil aldı, gördünüz mü? Hele bu sırayı da yapınca daha da bir şey olmuş olacak. Bakın bu düz. Burası demek ki ters. Hemen bunu hemen yapıyorum. Bir düz yaptım. Hemen arkaya çeviriyorum. Bir ters yaptım. Önden devam ediyorum. Bir düz yaptım. Çok hızlı şekil alıyor ve çok fazla sıra yapmanızı da gerektirmiyor. Yani tabii ki lastiğin genişliği veya e, darlığı size kalmış. E, sizin zevkiniz. İsterseniz çok geniş lastik de yapabilirsiniz. yedi sekiz sıra yapan da oluyor. O da ayrı bir güzellik. Şimdi bakın. Bunu bu şekilde tamamlayacağım. Ve daha fazla devam etmeyeceğim. Ne, mantığını kavradıktan sonra siz istediğiniz boyutlarda bunu tabii ki ilerletebilirsiniz. Şöyle sıra sonuna geleyim. Bir göstereyim size. Evet, son düzümü de yapıyorum. Ve şöyle bırakıyorum. Bakın şimdi gayet düzgün tekli lastik yapımı. Şimdi şu tarafına geleceğim. Buraya da çiftli yapacağım. Başka bir iple yapayım. Farkında hem e, ip farkı, ip geçişleri de görünmüş olsun. Sizin de görebileceğiniz bir renk bir şey alayım diye düşündüm. Lila ile yapayım. Böyle başka. Şimdi biraz önce dedim ya, direkt zemine kurabilirsiniz trabzanla. Şimdi bir de o modeli göstereyim size arkadaşlar.
Şimdi bakın. Bu biraz daha muntazam çalışmak isteyen, işte yaptığım şeyi nasıl diyeyim, böyle kuralcı, bazı karakterler biraz daha kuralcı oluyor ya, onlara yönelik bir şey. Şimdi burada her bir trabzanın üzerine trabzan yapıp ilerliyoruz. İpimi de gezdiriyorum. Hepsinin üzerine trabzan yapacağım. Şu boşluğa da bir tane batıyorsun. İstersen, daha geniş olmasını istiyorsan. İstemiyorsan direkt de geçebilirsiniz istemiyorsanız arkadaşlar. Şimdi bakın. Her birinin üzerine, her trabzan üzerine bir trabzan yapıyorum. Boşluğa da bir tane yapıyorum. Ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Normal trabzanlarla ilerliyorum arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine de ikili trabzan yapımını göstereceğim. Bu son yaptığım süveterde ben de ilk defa ikili trabzanı kullandım. Çok hoşuma gitti. Onu göstereyim şimdi. Başa geldik. Bakın şimdi. Sadece ne yapmış oldum? Sırayı düzleştirmiş oldum. Yani şuradaki motiften bunu ayrıştırmış oldum. Motiften ayrılmış hali. Hemen bitmiş süveterimde e, bakın ikili trabzan siyah renk olduğu için çok belirgin değil. Bir de bizim buralar bayağı karanlık kış mevsiminde. E, şimdi açık renk biraz daha açıkla yapacağız ya, daha iyi belli olur. Şimdi hemen geri dönüyorum arkadaşlar. İpimi aldım. üç zincir çekiyorum. Bunu ilki sayıyorum. Ters ya da düz yapacaksam. Ters ya da düz hangisini yapacaksam. Ben bunun düz olmasını istiyorum mesela. Şuradan girdim arkadaşlar. Hemen belinden kavruyorum ve bir tane yapıyorum. Şimdi terse devam edeceğim. Geliyorum arkadan sıradaki trabzanın belinden kavruyorum. Bir tane yaptım. Yine tığıma ipimi alıyorum. Yine sıradaki trabzanın belinden kavruyorum. Yine arkadan alıyorum. Şimdi önde, önden iki tane ilerleyeceğim. Öndeki sıradakine geliyorum. Önden belinden kavruyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Gene sıradakini önden kavruyorum belinden. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Bakın. Şimdi tekrar arkadan alıyorum.
Bir tane ters yapacağız yani. Yine bir tane daha sıradakini alıyorum. Şimdi önden belini kavuruyorum. İki tane, iki tane trabzan yaptık. Bakın hemen hemen model kendini gösteriyor. Çok hızlı gösteriyor. Gerçekten lastik yapmak o yüzden çok keyifli. Sadece ne, ne zaman zor? Akşam vakti örüyorsanız ve ip, ipiniz siyahsa o zaman gerçekten insanı çok e, irite edebiliyor, çok bunaltabiliyor. O yüzden açık renklerle lastik örmek zevkli. Koyu renklerle akşam vakti örmek örmeyi tavsiye etmiyorum. Başka bir işiniz, yapacağınız başka bir şey varsa yapın. Lastik örmeyi koyu renkle yapıyorsanız geceye bırakmayın, yani gündüze bırakın. Gece başka bir şey yapın. Gerçekten çok sıkıcı oluyor. Şimdi sonuna geliyorum arkadaşlar. Üçüncü sırayı da göstermek istiyorum ki tamamen modelin e, kurulum aşamasını görmüş olalım. Şimdi üç zincir çektim. İpimi döndürüyorum. Bakın. Şimdi bir sıra daha yapalım. Şimdi şurada bakın iki tane düz var. Hemen iki düzümü yapıyorum. Belden kavuruyoruz. Hemen trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi bunları arkadan yapıyorum. Bunlar ters çünkü. İki tane arkadan kavruyorum. Burada yine önden kavruyorum. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım anlatabilmişimdir. Şuradan arkadan bu şekilde bu sırayı tamamlayayım ben. Bakın toplamda bir sıra e, trabzan yaptık, düz trabzan. İki tane de e, lastik yaptık. Yani çok bir şey yapmadık ama motif model ne yaptı? İyice kendini gösterdi ve görüntüsü ortaya çıktı. Hemen şimdi bunu şöyle tamamlayıp son terslerimi de yapayım.
Bakın arkadaşlar. Bu da ikili trabzan. Bu teklisi. Bu tekli şey, trabzan demişim sonra. Tekli lastik. Burası da ikili lastik. İkisi de bir arada görmüş oldunuz. Umarım işinize yarar. Siz de e, kıyafetlerde rahatlıkla kullanırsınız. E, yakalarda, kol kısımlarında, beden kısımlarında. Hatta eldiven yaparken de bu tarz e, parmaksız eldivenlerde lastik yapılıyor. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.